40 lira da o olaydı.
Yok. Hamama girdim. Hamamcılar tanıyor ya, bizim komşunun kardeşi büyüdü.
Sen şimdi Havza'yı mı konuşuyorsun?
Havza.
Ha.
Hamama girdim. Anam dört karı bam bam dalgaya hamam. Ondan hamam kimse yok.
Kimse yok.
Emine dedim. Bilet alan da Emine.
Sen büyük hamamdasın.
Büyük. Bilet alan da Emine. Tölle hamama bakan da Emine.
Hı hı.
Kaça hamam dedim. 20 milyon Fatma abla dedi. Kendinizi dövdüm ben bana dedi. Onlara da.
Dur.
Niye dedi? Siz bu suyu kaynatıyorsunuz mu dedi.
Allah'a.
Bizi dövme dediler. Şişedekileri döv dediler.
Doğru demişler.
Ha, 20 milyonumu emme kimse yok. Hıllaza bin basar. Allah.
Tabii bizim havzamız hamamımız
Yukarı hamam mı 20 milyonumuz?
Aslan ağzı. Aslan ağzı.
Sıcak suya giriyor ya.
Aşağıda aslan ağzı.
Oraya bakmadım ben. Oraya bakmadım.
O sıcak diye giren yer ya.
Ha.
Ha ha. Ama kimse yok. O göl taşıya göm göl.
Aman. Vallahi 10 lira deseler yine girmem buraya.
Ne kadar güzel.
Aşağı nasıl ineceğim?
Evet.
Aşağıda olur o güzel.
İşte o zaman gireceğim işte.
Alo, sen nasıl gittin bizi korona dedin, sıcak suda hiç bir yol yakalarsa gitmedin niye mi?
Girmedim ana, girmedim. Misil aldım bakmaya girdim.
Bakmaya. Ha, ben de yıkandım.
Yok canım, girmedim. Orada misil satıyor ya.
Hala
Bu dediğini bize ki, sana kim dedi de böyle dedin bize?
Ne?
Korona asıl hamam.
Onu Seda'ya arkadaşları telefon etmiş. Kaplıcalardaki sularda korona varmış.
Ha.
Kaplıcadaki sulardan burnuna giderse iyi olma şansın hiç yokmuş.
Hıllaz'da.
Hıllaz yol, kaplıcalar hep hep.
Havza, havza.
Tamam da havzam.
niye?
Ha, bütün kaplıcalarda.
Niye?
Bütün kaplıcalar.
Ne alaka canım
Nasıl
Niye sen?
sende ya?
Ne alaka? Ay sıcak su.
Hiç saçmalık.
Hiçbir şey yok halbuki. Hep yalan.
Hep yalan.
La ilahe illallah. Biri bir şey patlatıyor, hepsi inanıyor.
Acı çeneyim.
Hala sen gittiğin saat ne saat kaçtı? Sabah mıydı, öğlen miydi?
Sabah o 11'idi kızım.
Hmm.
11'idi.
O saatte demek ki hiç kimse gitmiyor.
Sana bak İlknur bak.
Kimse yok, kim?
Öyle mi? <laughs> Evet.
Bak hele, İlknur'u ben Münevver halama benziyorum bu. Ne kadar benziyor.
Esas biraz benziyor.
Kız bir tipi benziyor bak alaka.
Ya ne kadar benziyor teyzeme.
Ha,
Anne, kaynanamın kardeşi.
Ağzın, burnun, gözlerin çok benziyor.
öyle mi? Doğru.
Konuşma.
Al al al.
Vallahi boyuna diyeyim ben İlknur.
Ben bunu bir böyle hani kendine benzeyen Münevver Hanım bir de aşkın bir şey vardı ya.
Memnun.
Burada bir kız var.
Aşk Memnu mu?
Ha neydi o?
Hangisi?
Yaşlı biriyle evlendi de.
He, Bihter miydi?
Hı hı. Ama çok benziyor bir insan.
Bilmem.
Ona benzemiyor o kadar.
Ben benzetiyorum artık. Benim gözümden öyle.
Münevver halama çok benziyor.
Hmm.
Peki de
Buna da benziyor. Bak Münevver Hanım.
Ne yapıyor onlar? Var ne güzel göremiyorsun.
Kimin işte?
Emine işte.
Ha.
Emine
Cumhur'un elçisi. Görümüm elçisi.
Hı?
Çarpım ya. Görüyorsun bunda oturuyor ya.
Yok şu an iyiyim de ama hırkamı giyerim şimdi.
çıkarmamışlar ya.
Niye?
Bilmiyorum.
İşte böyle.
Kime sordun be?
Mal davası. Mal davası. Şimdi Sündüz'ün eltisi var ya Emine.
Karpuzlar yenir mi? Atayım mı?
Mal davası, mal davası. Kim bakacak şimdi sahibinin tarlalara?
Atayım, tavuklara da yesinler.
Erzurum'da Hasan'ın karı.
Aynen öyle. Ha? O adam bir
Sinekle vura vura var.
Ha, onu çağırmamışlar.
şey yok değil mi? Eyvah, eyvah.
Mal davası var ya.
Niye böyle işte?
Ay Allah.
Ya da çalış, çabala, mücadele et.
Bunlar doyurur mu lan?
Onları da yerler. At bunu.
Sonra kur piren git.
Bunların aldıkları.
Şeyleri mi vereceğim?
Hı hı.
Ver bir
Ne yapacaklar?
Tavuklara.
küçülteyim de öyle ver.
Malları pay edecekler.
Bıçağı ver.
Kiremidi ne zaman devredeceğiniz?
Kimi?
<laughs> Kiremidi.
Şöyle yapayım.
Kimi diyor? Şimdi bir saatte hallediyoruz ya, yarım saatte.
Tabii ya sen ne? El arabası nerede? El arabası nerede?
El arabası hemen
Arkada şurada.
Ben yamaslar bırak.
evin arka tarafında.
Ha?
Yamaslar.
Kız namazları unuttuk.
Daha gitmedi ki güneşe baksana yukarıda.
Yamaslar.
Hala çay içiyor mu?
İçmeyeyim kızım.
Sen şundan mı ben?
Elinize sağlık. Çok içtik ya. Vallahi hasta olmasak iyi.
Elinize kolunuza sağlık.
Ha?
Hasta olmasak iyi.
Kız
Niye biz
Teyze sen?
biz her gün kaç iki
canım? Ne?
Çay içiyor
semaver içiyor kız.
Biz boyuna içiyor.
Yedik, çok yedik, çok.
Sabah
Kız dedi sizin köylü safi ölmüş ya dedi. Ne safisi kız dedi.
Bir pakır ölünce öyle demeyeniz.
Ha.
Dur ne safisi kız dedim ben, kafa karıştı vallahi da billahi. Ne safisi kız dedim. Kız sizin köylü safi bilmiyor musun sen dedi.
Bir de hani halamın dünürleri ya.
Ha korona. Ya ya. Vallahi duymadım dedim. Hemen bunu kapattı konuştuktan sonra Bayram eniştemi aradım. Enişte böyle böyleymiş haberin var mı diyerek. Var tabi dedi. Ondan ne yapacak oraya gitmeyi dedim. Nereye gidiyorsun dedi. Görevliyle dedi getireceğimiş, yıkayacağımış, gömeceklermiş, kimseyi almayalarmış, bir yere gitmeyin dedi.
Burada yıkama olur mu kız? O suyunu selini buraya katarlar mı? Oradan yıkamışlardı.
Yo şeyde yıkanmış, burada gasilhanede yıkanmış.
Tamam sen burada yıkayacaklarmış diye mi?
Burada da yıkasalar su akmıyor şimdi yeri, arabada yıkanıyor.
Gasilhanede abla.
Hepsi şimdi arabanın suyu bir deposu var, oraya doluyor, götürüyorlar bir yere döküyorlar, hiç su akıtmıyorlar.
Arabanın suyu ne oluyor? Yani mikroplu su yere akmıyor.
Şimdi bu korona değil, her ölü öyle. Su
Öyle mi?
Öyle bilmiyor.
akmıyor.
Dur şimdi kursun anama ha burada yıkandıydı.
O zamanı da abla.
O zamanıdır.
Kaç sene önce? 15 sene önce.
Deposu var, deposu var şimdi. Depoya akıyor, onu götürüyorlar, döküyorlar araba, cenaze arabası.
Her neyse işte bunu da dedi ki anne dedi hiç şeyle cenaze arabasıyla geldi. Omuzlara hiç alınmadan mezarlığa kendi adamları gömdü dedi.
Helallik almışlar değil mi?
Ha. İşte Murat diye cenaze arabasıyla geldi, biz omuza hiç almadık diye.
Bana dün
Peynir alıyordu da ben de biliyor musun?
Ha.
Hadi kapla dedi, bak dedi, biz dedi Çerkez yok ya dedi, Çerkez peyniri alayım Mahir'in oğlundan. Ha sen de al dedi. Kaç lira dedim, 40 lira mı ne dedi, anam oğlum ben onu yiyemem dedim. Niye dedi, pahalı dedim.
Ha.
De güldü, ya niye yiyemeyen al dedi, Çerkez peyniri alıyordu orada. Ya gördüğü yerde soruyordu.
Çantanı da iyiydi ya.
Ya.
Allah rahmet eylesin. Rabbim daha iyisini biliyor.
Bir de ben nesine de çok üzüldüm biliyor musun? Gerçi bak bizim de var oğlumuz. Koşkem oturdu ya. Oğlu yok, uşağı yok şimdi. Fahri iki eli koynunda. Ondan evet geç yaşında iki dul karı.
Ya iki dul kar kaldı evde.
Ama ne yapacağım?
Nerede diyeyim mahallede gençler hani acılara karıştı. Babası, anası, emmileri, kayınla. Kayın ölünce iki tane kayınla geldi, onunla öldü. Bir yolda üstüne
İşte hepsine tuz biber oldu.
Ah.
Ölüm bizim için çare yoktu işte.
Geç geç Fahriye de geç.
Bizim ahlerimizden.
kız bir de diyeyim ki valla küçük bir de.
Bizden küçük bile.